Herkese aşırı saçma gelen ama senin uğruna inandığın için e, yaptığın maç totemlerin var mı?
Bir kere yaptım, işe yarayınca ikincisini denedim. E, Galatasaray-Fenerbahçe maçında, hatta galiba ilk derbiydi. E, şeyde, arenada, Galatasaray'ın stadyumunda. E, ve ben beş tane Galatasaray, ben Fenerbahçeliyim. Beş tane Galatasaraylı arkadaşımla beraber içime Fenerbahçe forması giydim. Totem formam vardı çünkü. Ee, onun üstüne de gidip böyle işte buradan şey aldım. E, bir sweatshirt aldım, Galatasaray sweatshirt'ü ve böyle maça gittim Galatasaraylıların arasında. Ve doksan artı birde Fenerbahçe galip geldi. Ee, çok saçma bir andı. Muhteşemdi yani. Herkes bağırıyor, tabii ki ben de bağırıyorum ama herkes küfür ediyor böyle, ben de oley be! <laughs> Ya olağanüstü bir andı. Fotoğraflar var, videolar var. Girmeden işte şeyim var böyle. Birazdan yaşayacağınız hezimete hazır mısınız diye falan böyle videom var. Bir anda tuttu bu totem. Ben sonra e, Fenerbahçe Beşiktaş maçına yine aynı şekilde gittim. Gittim bu sefer kale arkasında bu üç üç biten bir maç vardı. İlk yarı Beşiktaş üç gol attı. Sonra Fenerbahçe üç gol attı. Hatta dördüncü golü atıyordu. Ve arkadaşlarım ilk yarıda şeyde devre arasında böyle bayağı araya aldılar. Ne oldu, ne oldu falan diye. Abi son altı gol önümde oldu bu arada, gerçekleşti. Dedim bu totem. Yani bu, bu Truva atı. Ben bir Truva atıyım ya dedim yani. Benim bunu yapmam lazım diye öyle bir saçma totemim var artık.
Yanında bir mesajlaşsa göz ucuyla şöyle bir bakar mısın?
Ben konuşuyorsam evet. O sırada. Egoistlik değil mi? Herif manyak çünkü. Ben konuşuyorum burada. Kim o?
Ay, egona tüküreyim.
<laughs> Tabii yani.
<laughs> Bir şey konuşuyoruz be.
Aynen aynen yani öyle. Hani ne oluyor ya?
Normalde bakmaz mısın?
Ben bakmam bak.
Ben bakıyorum.
Ama artık ne bileyim ben anlamıyorum ki mesajlaşıyor mu, Instagram'a mı bakıyor?
Ya ben artık ben her artık ben kaçıncı kere söylüyorum. Ben bana geldi sanıyorum ya mesaj.
Başkasının telefonunda.
Tabii canım. Ben o kadar benim gitti benimki.
Baya bakıyorsun, okuyorsun.
Tabii tabii böyle Salih o benim mi falan diye. Bayağı okuyorum. Aa İmer yaz ne yazmış? Bana değildir ya. İmer yazmış falan. Bak bu sohbet oldu. Yani ben şimdi sen, İmer ikimizin de ortak tanıdığı diye söylüyorum. Bu sohbet oldu. Yani bunu yaptığım insanlar var. O kadar benim sanıyorum. Bakan var mı aranızda yanındaki? Siz de bakıyorsunuz. Bakmayan var mı? Bakmıyorsunuz.
Ya güzel bir şey abi. Başkasının bilgisi çok cazip de yani ne bileyim. Bakmayın arkadaşlar siz de.
Bakma, öyle değil.
Aa, Allah korusun bir an yani. Neyle karşılaşacağınız belli mi?
Ne geçti aklından Salih?
Aa söyleyemem.
Hayır diyemediğin için içinde kaldığın en saçma durum neydi?
İyi, o kadar çok ki. Yani öf, öf.
Hadi be. Sen hayır diyemiyor musun?
Ya ben... Aa, yok abi. Hayır, hayır özürlülük.
Aa. Peki bir insanın hangi hareketi seni aşırı sinir eder?
İşte benden yüksek enerjili olmasın abi.
Olmasın, ben tahammül edemiyorum.
Hırsa bak ya adamdaki.
Hırs değil ya, çok... Ben, ben, ben o zararı o grup içinde bir tek ben vermeliyim. <laughs> Ben, bana bir rakip çıkmasın.
İnanılmaz. Reddedilme hikayen var mı?
Var. Hem de büyük.
Anlatmak ister misin?
Bence gerek yok, zaten evlendim. <laughs> Sonrasında evet, İmer, İmer'den ilk e, çok büyük red yemiştim.
İmer mi reddetmiş?
Evet.
Aa.
Tabii tabii. Biz İmer'le konservatuvar e, iki, yani iki bin beşten beri tanışıyoruz. Ben iki bin dört girişliyim, iki bin beş girişli. iki bin altı senesiydi galiba. E, böyle ben böyle hoşlandığım zaman olmuştu. Ondan sonra reddetti. Arkama bakmadan döndü. <laughs> Hiç gururumu yedirmedim. <laughs> E, hep arkadaş olarak kaldık ondan sonraki zamanlarda. Ta işte iki bin on senesine kadar falan. Evet, iki bin on senesinde.
O zaman
E, o zaman büyük red yemiştim. Herhalde ben yoğunmuşum. Sonradan çıktı ortaya.
evet, demek ki baksana.
Belki de reddedilmek iyi gelmişti.
<laughs> Değil mi? Motive olmuşsundur.
<laughs> Belki de motive olmuştur, olabilir.
Sevgilinin günlüğünü bulsan okur musun?
Ya şimdi böyle politik cevap veriyormuşum gibi olacak da aman ya.
Ya ne politik?
Ne bileyim, okur muyum ki ya?
Nasıl yani?
Okumak isterim diyeyim ama okumam herhalde.
<laughs> Sen ne yapıyorsun? Makas falan alayım mı? Ne, ne bu tatlılık?
Ya o...
<laughs>
Ne bileyim abi, çok şey değil mi böyle yani?
Vallahi bilmiyorum. Oku, ok, okumam diyen var mı?
Saygısızca geliyor yani, ne bileyim. Gerçi bir şey söyleyeyim mi ya? Dur dur dur. Okumam abi, şundan okumam. Yani şimdi ne bileyim orada bir şey yazmıştır, anladın mı? Bir anda ay eyvah ya, hayatın en korkunç anı haline.
Ha.
Ben korkaklıktan okumam. Yani yüzleşmekten korktuğum için okumam. Bir şey çıkarsa.
Ya şurada açık duruyor.
Açık yok abi ya. Abi ne yazdığı belli mi abi? Bir ondan sonra ben bir de yazmışından gelmiş yazmış. Ben korkudan yapmam.
Aa.
Yani yüzleşmekten korkarım.
Okurum diyen var mı?
<laughs> Okursun ya.
Herkes okur.
Ama okursun ya mı dedim gel.
Kim? Okurum diyenler elini kaldırabilir mi?
Vallahi tebrikler. Büyük cesaret.
Aynen. Mesela siz niye okursunuz?
Korkmaz mısınız ne okuyacağınızdan?
Ben okurum, siz de okursunuz.
Evet, siz niye okursunuz? Merak merak ettiğiniz için.
Hayır, doğruları göreyim, ortaya koymasaymış o zaman. Ortaya
Unutmuş, unutmuş. Hemen adamı suçlama, bir dur.
Siz hanımefendi
Merakımdan yani tutamam kendimi diye düşünüyorum.
tutamazsınız.
Olmadı öyle bir durum. Olursa tutamam kendimi diye düşünüyorum. Merak ederim yani.
Ya ben de merak ederim ya.
Neden merak ediyorsun?
Ne bileyim yani merak ederim nasıl yazmış, ne yazmış, benle ilgili ne demiş falan.
Edebi olarak merak ediyorsun. Ne, nasıl yazmış ne demek?
Aynen abi.
Ha, ne o ya?
<laughs> Yok mu?
<laughs>
Yani hani ne, ne bileyim.
Okuruz.
Evet oku. Ben de okurum. Şimdiye kadar aldığın en garip iltifat neydi?
En garip iltifat.
Evet.
En garip iltifat neydi şu an?
Bu niye katil gibi konuşmaya başlıyor falan.
Ya ben, ben...
En garip iltifat neydi?
Diye değil mi? Ya bu sevgi belirtme e, bazen hem cinslerinde böyle bir tuhaf hale geliyor. Göstereyim mi mesela? <laughs> Bak şu oluyor.
Tövbe estağfurullah.
Sen var ya. Diye <laughs> anladım.
Oo ya ağzına tüküreyim senin ya.
Tam olarak bu böyle kulağının zarı gidiyor orada böyle.
Çınladı be, Allah kahretmesin seni.
<laughs> Ve bayağı şey oluyor, <laughs> kapanmış.
Ay. O...
Teşekkür ederim. Bunları sevmiyorum mesela ama yapacak hiçbir şey yok.
Ay bu gerçekten garip. En sevdiğin küfür hangisi?
Çok kaba bir küfür, yani özür diliyorum hepinizden. Ee, ama anlamı çok güzel. Ben çok seviyorum. Bak şeyi fark ettim küfürle ilgili. Ee, çok güzel, bunu her zaman kullanmamak lazım. Çünkü bu çok içerikli ve güzel yani. Adama geldin ve baktın ve tartıştın ve dedin ki... <laughs> Herkesi hop tek celsede abi paket et gönder.
İlk çıktığında dalga geçtiğin, sonradan bağımlısı olduğun bir şarkı var mı?
Evet.
Ya abi <laughs> bu kadar üzülemezsin.
Bal. Sene iki bin on sekiz ya da on dokuz hatırlamıyorum. Ben Fero patlamış abi. Abi yaz böyle arabada giderken artık o kadar çok çalmış ki en son böyle şarkıyı kendim söylerken ah şarkıyı ezberlemişim dedim. Ve şey döndüm çalmaya başladım. Çaldım, ezberledim, söyledim. Karımla boşanma noktasına geldim. Arkadaşlarım beni aforoz ettiler <laughs> her şeyden. Yok tutuldum, dilime geldi şarkı yani.
Ha, hangisi?
Biraderim için, biraderim.
Harika, çok güzel e, şey yaptın. Peki kendinden boşanma sebebin ne olurdu?
Bir tane mi söyleyeceğim?
Yani bir tane söyleyelim de çok şey olmasın.
<laughs> Salih dağınıksın, Salih öngörülemezsin. Hani bir sürü şey olurdu.
Aa.
O ne sabırlı kız ya. Vallahi akşam giderken bir çiçek bir şey alayım.
Peki en yakın arkadaşının en yakın arkadaşın olmasının üç nedeni nedir?
Bana hiç benzememesi <laughs> birincili. Ee, gerçekten zıt karakterdeyiz. İki, ay bunlar evet klişe ama yok güzel. Bunu onur etmekten şey yaparım yani. Söylemekten onur, o, onur duyarım.
Biz çıkalım mı Salih? Bir tart sen.
Şey ya, e, hayatta bana kattığı şey çok fazla. Beraber rahatça tartışabildiğim bir adam. Kavga edebildiğim biri hatta ve e, sonrasında yani içimizi birbirimizin çok net biliyoruz. E, o yüzden de her şey tertemiz gidiyor yani en e, sert yerden en böyle tatlı ana kadar. O yüzden mutluyum o konuda.
Harika. Peki gördüğünde gözünü alamadan baktığın bir şey var mı?
İyi bu işte çocuk yeni yeni. O öyle oldu. Böyle dünyanın en güzel şeyi. Tabii ki yani dünyanın en zor şeyi. En güzel olmasında şaşılacak bir durum yok bunun yani. Evet e, ama gerçi gözümü alamadığım şey yani bu ara.
Peki Salih sizce yeterince dürüst müydü?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.